Oradan planörle uçarız yani.
Ben bundan sonra farklı oyunlara girişelim kafasındayım.
Ha, buna girersek diye dedim ya. Hani böyle arada sırada.
Hı. Ben silerim muhtemelen ama girelim diyorsan sonra yine yapabiliriz ya.
Olabilir. Ha, silerim diyorsan ayrı.
Gireriz ya.
Vay be.
Bir oyunu daha göreceğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum.
Güzeldi güzel. Yani şurada da şöminemiz var.
Şu an manzaraya karşı bir sigara yaktım. Forest'ın dibini görüyorum.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
He.
Vay be.
Ateşimiz bir harla yansın.
<laughs> Güzeldi ya.
Allah güzel oyun yapmış adamlar. Ben bunun üçüncüsü çıktığı zaman da alırım yani. Böyle oynarız.
Aynen. Güzel. İyi, iyi eğlendim.
Hem de çok çok pahalı yapmıyorlar ya. Oyunu da pahalı yapmıyorlar. Kaça almıştık biz bunu? Hatırlıyor musun?
Kaça 250 mi neydi herhalde?
Bence normal şimdi güncel çıkan oyun piyasasına baktığında.